Sen de online arbitraj yapıyorsun ve mağazandaki satışlardan memnun değil misin? Güzel cirolar elde edemiyor musun yoksa doğru ürünleri bulamıyor musun? Hadi gel bir de sana Veysel Bey'in mağazasını göstereyim. Bu mağazada neler yapıldı? Gel beraber görelim. Şu an total balansı yetmiş beş bin dolar. yüz on üç tane de açık siparişi var. Gel bir de business raporuna bakalım. Bu hesap iki yılda neler yaptı? Gerçekten bu dolar cirolar elde edilebiliyor mu? Bu cirolar yapılabiliyor mu? Yoksa Amazon gerçekten dolandırıcı mı? Hadi gelin beraber şimdi bakıyoruz. iki senelik bakın iki senelik mağazaya bakacağız şu an. Hemen geldik Ağustos iki bin yirmi dörde, Ağustos iki bin yirmi iki. Tam tamına iki yıl. Hemen sayfamızı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi iki milyon altı yüz dokuz bin dolarlık bir ciro görüyorsunuz karşınızda. elli dokuz bin dört yüz kırk bir sipariş görüyorsunuz. Sizce online arbitrajda bu cirolar elde edilebilir mi? Veysel Bey bu ciroları nasıl mı yaptı? Doğru ürün, doğru analiz ve doğru tekniklerle. Siz de online arbitraj yaparken ürün mü bulamıyorsunuz? Problem mi yaşıyorsunuz? Ya da siz de artık Amazon'dan ana gelir haline mi getirmek istiyorsunuz işinizi? Bizlere mesaj atın, yol haritanızı beraber çizelim. Hemen sayfamızı yenileyelim. Biliyorsunuz sayfa yenilemenleri irtibat etmiyoruz. Hemen gelin tekrardan tarihimizi aynı şekilde alıyoruz. Ağustos iki bin yirmi ikiye alıyoruz ve sonuçları tekrardan sizlere sunuyoruz. Ve karşınızda iki nokta altı yüz dokuz bin dolarlık bir ciro.